Üç çocuk ve dört torun sahibi Mahmut Yılmaz yetmiş yaşında Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Mahmut Dede okuma azmini ise yaşım yetmiş, iş bitmiş değil sözleriyle değerlendirdi.
Bak yaşım benim yetmiş, iş bitmiş değildir.
Okumanın yaşı yoktur diye boşuna dememişler. yetmiş yaşında üniversiteden mezun olan Mahmut Dede buna en güzel örnek.
Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Adana'da yetmiş yaşındaki İmam Mahmut Yılmaz, emekli olduktan sonra başladığı Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Yılmaz, mezuniyet törenine çocukları ve torunlarıyla katıldı.
Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden.
Çok sayıda öğrencinin katıldığı mezuniyet töreninde en yaşlı öğrenci olarak konuşma yapan Yılmaz, salondakilere kahkaha tufanı yaşattı.
Asım Yapıcı hocam bana bir konu verdi, burayı anlatacaksın dedi. Su gibi öğreneceksin. Okudum orada rehberlikte diyor ki altmış beş yaş ve üstü çöküş dönemidir diyor. Şöyle dedim ki hocam, hocam dedim niye bana bu konuyu verdiniz? Ben dedim bittim dedim. Sen henüz dedi daha on beş yirmi beş yaş arasındasın dedi benim nazarımda dedi. Çünkü sende bu enerji olduğu müddetçe sen bu işi halledersin dedi. E, Profesör Doktor Muhammed Yılmaz hocam da hemşerim bana ders konusunda hiç yardımcı olmadı. Bak yaşım benim yetmiş, iş bitmiş değildir. Evet, imtihanlara gireceğim. Yüksek lisansı da kazanabilirsem inşallah oraya da devam etmeye çalışacağım. Çünkü benim başka bir şeyim yok.
Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden.
Yılmaz, mezuniyetin sonunda sınıf arkadaşlarıyla mezuniyet hatırası fotoğrafı çekilmeyi de ihmal etmedi.
Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden.